Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, maalesef arkadaşlar Brookhaven şehrinden taşındık yani. Paramız bitti. Artık burada ee, kötüleri kötülerle savaşıp para kazanacağız, değil mi dostum?
Evet dostum.
Hadi dostum başlayalım.
Ve artık burada çok kalabalık olmadığı için ağa da atabiliriz.
Evet dostum, çok kalabalık olmadığı için ağda atabiliyoruz, doğru.
Dostum yardım edeyim sana.
Sen kimsin de bana vuruyorsun? Ben Spiderman'im. Böyle yaparak arkadaşlar para kazanacağız.
Dostum öldü.
Ve arkadaşlar bu şehrin adı da Örümcek, Örümcek şeyi, Örümcek, Örümcek Adam şehri. Gel dostum.
Dostum. Herkesi öldüreceğim dostum.
Ah, Spiderman'e kimse vuramaz.
Dostum. Dostum sana yardım ediyorum. Dostum arkanda adam var.
İşini bitireceğim. Spiderman ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Dostum sana söylüyorum.
Ah. Dostum artık tırmanabiliyoruz. Oh.
Dostum paramız arttı artık. Biraz daha fazla paramız var.
Evet.
Dostum kaç yardım edin.
Ah.
Aa! Dostum kaç sen saldırmıyorsun kaç. Saldırma.
Merak etme dostum. Merak etme. Oo!
Dostum bana saldırıyor. Dostum iki kişiler.
Dostum bana iki kişi saldırıyor.
Dostum evet evet.
Dostum ağ kullanılmıyor.
Hayır kullanmıyorum.
Arkadaşlar burada böyle kostümler var, giyebiliyoruz.
Dostum bizim hepsi var çabuk. Bizim bak beni görüyor musun?
Göremiyorum, gör, gör, göremiyorum dostum.
Yani üstüne tırman bak sarı binadayım görüyor musun?
Sarı bina. Gördüm dostum. Geliyorum. Geldim.
Merhaba dostum.
Ah, alıştırma yapacağım.
Geldiğim oldu.
Dostum. Aa, insanlar beni bekliyor. Sen burada durabilirsin. Ben, ben dünyamı kurtarmak için gidiyorum.
Dostum ben de geleceğim canım dostum gidiyorum.
Ah, ah. Gel buraya. İşini bitireceğim.
Spiderman Ayaz ölmez. Spiderman Ayaz ölmez. Bu savaş bitmez.
Dostum neredesin? Yardıma geliyorum.
Dostum yardım et.
Geldim. Ah, gel buraya.
Ah, dostum ben sarı binanın yukarıya tırmanıyorum, sarı binanın.
Dostum ben öldürüyorum bunları. Sen merak etme.
Ah, lanet olasıcılar.
Allah.
Ah.
Lan. Siz nasıl benim arkadaşıma vurursunuz lan? Uzaktan uzaktan öldüreceğim dostum onu.
Tamam dostum. Burada başka karakterler de var.
Dostum öldürdüm. Bana saldıranları da öldürüyorum dostum şu an.
Ben de bu karakter olacağım. Ah.
Kahve dostum.
Dostum. Geliyorum.
Aynen dostum.
Neredesin? Bak dostum, ben de senin karakterinden aldım.
Dostum sen, dostum benim kostümlerimi niye giydin? Kendi kostümlerini giysene.
Dostum senin kostümün havalı.
Ya tamam havalı da yani. Ben sana sormuştum en başta.
Dostum.
Neyse dostum şimdilik kendi kostümünü giy. Zaten ileride sen de bundan alacaksın. Yani para biriktireceğiz.
Tamam dostum. Şu an kendi kostümümü giyeceğim.
Ben şu
Dostum hiç kimse öldürmediğim için oyun kabul etmiyor.
dostum ben sana
Birilerini öldürmem lazım. Ah, sen kimsin de bana saldırıyorsun ha?
dostum senin kostümün bedava. Dostum senin kostümün bedava değil mi?
Ah, sen kimsin? Dostum doğru, haklısın dostum. Dostum neredesin?
Ben yukarıdayım dostum. Bir kostümdeyim.
Ah, İşin bitti. Spiderman'e saldırdıysan işin bitmiş demektir.
Dostum onları bırak. Canımı fulleyin şu büyük adamlara saldıralım birlikte.
Tamam dostum.
En büyük düşmanımız Komada. Gel çabuk dostum. Aa atabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Biliyorum dostum. Ama aa,
Ben dostum. Biliyorum dostum.
dostum. Canavarlar Uyanıyor.
Dostum canı fulledin mi?
Dostum canımı fulledim.
Gel dostum gidelim. Şuradalar. Atla. Bum. Dostum burada Venom var. Çabuk gel.
Geldim.
Goblin var.
Hücum.
Dostum beni görüyor musun? Ben Venom'la savaşıyorum şu an.
Tamam dostum, ben başkasıyla kayıp savaşıyorum.
Dostum Venom çok güçlü. Dostum Venom çok güçlü.
Geldim dostum. Kimse benim arkadaşıma saldıramaz.
Dostum yaklaşma. Yaklaşma. Uzaktan uzaktan.
Ah. Ah.
Dostum. Aldı dostum.
Artık bunun vakti geldi.
Dostum geliyor.
Bana bunu yaptırmayacaktınız.
Savaşma vakti geldi.
Bana bunu yaptırmayacaktınız.
Şimdi senin işin bitti Venom. Aa, ben onu öldürdüm dostum. Öldü.
Çok iyi bir haber bu dostum.
Dostum bari mücadele yerde şu an. Dostum Green Goblin orada. Green Goblin'e saldır.
Dostum. Artık ben yeni Spider-Man.
Bak. Oyun bana koskoca ben onu öldürdüm. Dostum. Oyun bana koskoca Venom'u öldürmeme rağmen para bile vermedi.
Dostum bak, bu benim karakterimi değiştirdim.
Dostum çok güzel olmuşsun.
Dostum.
Artık
Ben ağ attığım zaman uçamıyorum. Neden böyle dostum? Sen bilirsin.
Dostum. Bak Venom'un ölüsüne bakmak istersen bak. Şurada. Bize yıllar boyunca saldırdı. Ve beni öldürdü. Yumruklarımla işini bitirdi.
Dostum uçamıyorum. Ben neden uçamıyorum?
Dostum nasıl uçacağım? Uçamıyor ki zaten. Ağaç yok ki.
Hayır işte dostum, ağ atıyorum ama fırlamıyorum. Neyse. <laughs> Venom.
Dostum gel şurada bir geçit buldum.
Dostum ben buna saldıracağım.
Burada.
O da kim?
Dostum sakın. Onlar çok güçlü. Ha.
Gel lan buraya. Pardon arkadaşlar, siz lan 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 konuşmayın.
Dostum.
Oh!
Dostum buraya.
Oh!
Kum adam. Dostum kum adamı öldürdüm.
Yes!
Dostum öldürdüm.
Dostum!
Kum adamı öldürdüğüm için artık ağ atabiliyorum.
Dostum artık çok zenginiz. Uzaklaş. Dostum canım doldu. Öleceksin. Dostum ben burada saldırıyorum. Senden kaçamam. Dostum hayır. Olamaz, ölüyorum.
Ah, kimse. Öldün mü dostum?
Yok, canım çok acıdı.
Kimse benim arkadaşımın canını götüremez. Kim yaptı dostum sana bunu?
Gerçekten. Sen yaptın.
Ne dedin sen? Aa!
Artık yıldırım parçalarım geldi.
Dostum aşağıya inemiyorum. Reset çekmek zorundayım. Ha, geliyorum. Öldüreceğim sizi. Dostum. Kim o?
Hayır, şarkının bomba atıyor dostum. Sakın bombalara basma.
Tamam dostum.
Düşmanlarımız arasında en zor olan Gringo seni öldüreceğim. Dostum onu bana bırak. Son anneyle ayıracağım. Aa.
Ha!
Dostum kaç paran var?
Dostum üç yüz on.
Dostum benim nasıl kırk dolarım var? Dostum Venom yeniden canlanmış.
Ne diyorsun?
Ah. Doktor Octavius gel buraya. Senin görevini sen yapacağım.
Gel buraya. Gel buraya Hero. İnsanları serbest bırakacak mısın? Hayır bırakmayacağım. Bırakacak mısın dedim. Hayır bırakmayacağım. Bırakacaksın. Aa! Dostum. Dostum yardım et dostum.
Dostum bilmiyorum. Sen kimin dostunu kaldırırsın lan benim.
Aha!
Benim.
Arkadaşım beni yenemedi. Sıra sende. Seni öldüreceğim.
<laughs>
Dostum geldim.
Merhaba. Dostum dur bana bırak. Ben öldürürüm.
Öldü.
Dostum.
Ah! Beni yendiniz ama bir daha yenemeyeceksiniz. Konuşma lan. Duvarın içine girdi.
Dostum kaç para oldu? Kaç para oldu?
üç yüz altmış dostum.
Dostum öldürünce para veriyor mu sana?
Veriyor dostum.
Dostum ben dostum sana öldü.
Dostum ben başka birisine gideceğim.
Dostum.
Dostum.
Kim kaldı?
Senin işin bitecek. Hayır. Aa, seni öldüreceğim. <laughs>
Kim kaldı? Kime kaldı?
Dostum o sesler de ne? Ne dedi o bana? Seni öldüreceğim mi dedi. Sen kimsin? Sen kimsin?
Dostum sen neredesin?
Dostum bazenleri uçabiliyorum ama bazenleri uçamıyorum dostum.
Dostum.
Böyle bir şey yok.
Dostum saldırıyorum. Adam beni öldürüyor. Sen kimi öldürürsün lan? Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Ah!
Dostum bir tane adam bana saldırıyor. Onun da Spiderman özellikleri var. Olamaz.
Ah!
Dostum kaç. Aa, geldim. Gel buraya. Arkadaşıma saldıramıyorum. Canım.
Dostum ben kaçıyorum.
Tamam. Tamam buraya. Öldüreceğim ben seni. Öldüreceğim lan seni. Doktor Octavius'u da öldürdüm.
Ne? Geliyorum.
Dostum o adamı öldüreceğim.
Dostum.
Dostum.
Aa, atamıyorum.
O adam artık benim düşmanımdır. Gel buraya.
Aa güçlerim bitiyor. Aa güçlerim bitti dostum.
Dostum öldürdüm.
Aa, bana lazım. Bakın arkadaşlar, aa, atamıyorum. Çünkü A güçlerim bitti. Ayrıca ses tonum da iyi düzelleşti.
Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim.
Dostum bunlar sökmez. Biz başka birileriniz. Ben kum adama saldıracağım.
Ben biraz para kazanmak için öldürüyorum dostum.
Aa,
Yoksa ben bunları öldürmem. Bunlar basit dostlar.
Nereden falan şeyler
Ah. <laughs> Spiderman, beni hiçbir zaman yenemeyeceksin. Ben, ben kunum, kum adam. <laughs> Kum adam, oradan öyle oradan öyle konuşabiliyorsun ama gelince konuşamıyorsun.
Oğlum ne oluyor?
Gel buraya.
Yaşasınız ben tek.
Ah! Tırman, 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 tırman. Dostum.
Dostum üç kişi kaldı.
Dostum, kum adama saldır. Burada canımın iyileşmesini bekleyeceğim. Ah!
Dostum sen kumara falan öldürdüğünde sana şey veriyor mu para?
Veriyor dostum.
Bana niye vermiyor peki?
Bilmiyorum dostum.
Dostum bana dört kişi birden saldırdılar ve hepsini öldürdüm.
Dostum, ben ağ atmaya çalışıyorum ama atamıyorum. Ah dostum, ağlarım bitti. Geliyorum.
Dostum geldim. Kime saldırdım?
Dostum, kum adama saldır.
Allah! Gel lan buraya. Kum adam mısın, mum adam mısın? Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim. Dostum.
Kum adam, sen benim arkadaşımı mı öldürdün? Evet, ne yapacaksın? <laughs> Seni öldüreceğim, gel lan buraya.
Tamam lan. Gel lan buraya.
Ah,
Lan hayırdır benim arkadaşımı öldürsün lan?
geliyorum dostum.
Aa, çok zor ama başardım.
Dostum, kum adamı, kum adamı öldürünce videoyu bitirelim.
Tamam dostum. Dostum Marco sen bittin. Aa, dostum kum adamı öldürüyorum. Dostum. Öldürdüm.
Ne? Çok...
Aa,
Ah, bir dahakine sizi yeneceğim. Aynen yenersin.
dostum yemek yiyeceğim zamanmış.
Dostum.
Yine daha çok zaman vermeden zaman öldürmemiz lazım.
Dostum, o zaman onu, onu öldürdükten sonra o zaman dostum ne yapıyoruz? Videoyu kapatıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Aa.
Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.